Hayat kaçık bir uykudur. Hayat kaçık bir uykudur.
Ve hayat kaçık bir uyku. HKBU Podcast'in bir başka bölümüyle sen dinleyenin karşısındayız. Her zaman olduğu gibi İstanbul ekseninde ben Cihan. Öte taraflarda okyanusların ta belki de diğer okyanus tarafında diyebileceğimiz sevgili Samet var Kaliforniya ekseninde. Merhaba Sametçim, ne var ne yok o taraflarda?
Keyifler fena değil sevgili canım ve dinleyen, sende ne var ne yok bakalım Türkiye taraflarında.
Yani değişen bir şey yok aslında hani önceki bölümlerden.
Valla. Hadi ya,
Harika bir stabilite, yoğun bakımdaki bir hasta edasıyla devam ediyor günler memlekette.
ben çok fazla değişen vardır diye düşündüm. Böyle mesela çok hızlı büyüyen bir ne bileyim gazlı ses çıkarma kapasitesi olan bir varlıkla değişimler olduğunu düşünmüştüm.
Ha tabii ki canım.
Yanılıyor muyum?
Değişim her saniye var. Eğer hani onu soruyorsan geldiğinde de muhtemelen şaşıracaksındır. Gelişim değişimle birlikte ilerliyoruz. Yani hani ev ekseninde soruyorsan ben genel olarak cevap vermiştim. Ev ekseninde öyle bir durum var ya. Kendi yağımızda kavruluyoruz.
Peki sen çok güzel bir deyimle soruma adeta platformu hazırladın. <laughs> Sen bu yağında kavrulurken kendinde bir değişim hissediyor musun aynı zamanda? Bir baba olarak şimdi.
Ya o onun şeyi yani tecrübeli insanların vermiş olduğu bildirimlerde öncesinde onun kafası, hani klasik tabir vardır ya, onun kafası belli bir süreden sonra geliyormuş. Daha şey kısmındayız yani. Hani alıştık evet, hani ilerliyoruz, ev arkadaşıyız ama daha sonra gelecek sanırım o dediğin, hani o yoğun duygudan bahsediyorsun diye anladım ben.
<chuckles> Anladım. Evet, anladım.
O bakalım, bekliyoruz.
Hadi bakalım. Ben bir şey söyleyeceğim bölüme girmeden önce.
Lütfen.
Bugün gözüme takıldığı için özel bir teşekkürle açmak istiyorum bu bölümü.
Hı-hı.
Spotify'da tam 37 kişi bize 5 yıldızlı bir rating vermiş.
Hadi canım.
Haberin var mıydı? Evet, ben de bugün Lori eşim başka bir Spotify kanalı ile ilgili bu nereden görünüyor bu yıldızlar falan derken bizimkini göstereyim diye baktım ve orada gözüme takılan 37 kişiye, dinleyene buradan özel teşekkürlerimi iletmek istedim. 5 yıldız 10 numara podcast olmuşuz senin dinleyince. <chuckles>
Ya bu arada Türkiye'de yıldız verme ve yorum var mı bilmiyorum da yıldız verme kısmı bence Türkiye'de yok hala. Ben çünkü görmüyorum ya da sevgili dinleyen de görmüyor olabilir.
Oo. Okay.
Çünkü ağırlıklı olarak hani Türkiye'den dinlenen bir podcastiz ve hatırı sayılır bir yurt dışı tarafı da var.
Evet.
Hani oran olarak olmasa da yurt dışında yaşayan sevgili senin gibi, daha doğrusu <laughs> senin gibi yurt dışında yaşayan sevgili dinleyenlerin verdiği oylar diye ben düşünüyorum.
Var. Biraz. <chuckles> Var, evet.
Biz biliyorsun Türkiye'de bazı şeyleri geriden takip edebiliyoruz.
Size yani oraya da gelir ya yakında. Ben aslında hatta son Çok yakın zamanda geldi diye hatırlıyordum. Belki de evet, beta belki de.
Ya bir ara var gibiydi ama.
Bakıyor musun şu an?
Ha yok yok bakmıyorum. Beta falan değil. Yani bir ara gördüm gibi oldu, sonra kayboldu falan ama gelecektir ya. Çok da önemli mi bilmiyorum ama.
Dinleyene canlı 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 dinleyene hizmet yapıyorum şu an. Spotify Türkiye puanlama diyelim ve sonra <laughs> ya bizim kayıt da canlı.
Canlı olmuyor ama tabii ki. <laughs>
Bakalım. Evet, şimdi bu özellik Türkiye'de shiftdelete.net'e göre Türkiye'ye de gelmiş. Ama belki de beta sürüm ise dediğin gibi herkes görmeyebilir diyelim ve konuyu istersen oradan kapatıp özel teşekkürümü burada tekrar dillendirip istersen asıl soruma geleyim ya.
Hoş gelmiş. Hı.
Nereden aklına geliyor bu konuları seçmek konulu köşemizde?
Lütfen.
Sevgili Cihan, bana ve dinleyene nereden buldun bu konuyu ve bu konu nedir bugün? Hadi bakalım.
Ya konu biraz ilginç. Eğer sevgili dinleyen de zaten başlığı <laughs> görerek tıkladı diye düşünüyorum. Ya geçenlerde böyle hani sen seversin ya dersin ya arada binge watching yapıyorum, böyle rastgele bir şeyler izliyorum, zıplıyorum falan filan fiş mekan.
Binge watching, evet. Evet.
Ben de YouTube'da o şekilde kaybolurken karşıma bir tane video çıktı. Video şöyle bir videoydu. Ben bu arada kokteyl barlardaki buz kültürünü beğenerek takip ederim. Böyle değişik bir formatı vardır orada. Hani erimeyen buzlar vardır, şekilli buzlar vardır vesaire.
Evet.
Hatta önerilerde de önereceğim bir video bahsettiğim.
Buz var.
Eski bir bartender olan, barmen olan bir adamın açtığı bir buz firması üzerinden nasıl New York'taki kokteyl barlara buz sağladığı ve nasıl bunları ürettiğiyle ilgili değişik bir video izledim.
Hı hı.
Eater kanalında.
Hı hı.
Sonra biraz daha merak saldım bu işe. Dedim nedir ne değildir. Sonra bir anda ibre bizim coğrafyaya döndü yani. Hani buzdolabından önceki zamanlar doğal olarak Osmanlı zamanlarında bu iş nasıldı ya da daha eskilerde nasıldı diye bir seninle kafa yoralım.
Evet.
Bakalım sevgili dinleyen de merakla dinleyecek mi diye düşündüm.
Yani biri bana dese herhalde kaybolup giden mesleklerle ilgili bir bölüm yapsanız diye gece gündüz düşünsem aklıma bu seçenek gelmezdi diye <laughs> düşünüyorum. Ama senin bana konuyu söylemenle birlikte benim de araştırmaya başlamamla birlikte gerçekten de aydınlandığım bir başka bölümün arifesindeyiz diyebilirim.
Hı.
İstersen bu bölümde de kronolojik olarak başlayacağına eminim zaten. Seninle bir giriş yapalım.
Aslında şeyden başlamamız gerekiyor belki de.
İnsanlığın doğuşundan.
İlk insanın doğuşundan <laughs> olmasa da Mezopotamya taraflarına gitmek gerekiyor. Çünkü hani sıcak havalarda buz ya da ne bileyim kar kullanılmasının ilk uygulamaları en az 3000 yıllık bir tarihe dayanıyor ve Mezopotamya'ya kadar gittiği söyleniyor.
Evet.
O zamanlar tabii ki hani coğrafya olarak Mezopotamya'yı düşündüğünüzde Toroslar tarafına sıkışan bir tarafı var. Toroslardan getiriyorlarmış karı ve buzu.
Klasik yöntem toprağın altında samanlara sarılarak vesaire saklıyorlarmış. Baktığımız zaman da hani göçebeliği bırakan Türklerin aslında kar ve buzla haşır neşirliği daha da artıyor ve çok önemli bir yer tutuyor. Hani hem mutfak olarak hem de kültür olarak aslında hani biz çok aşina olmasak da en sıcak vilayetlerde bile yazın kullanmak üzere kar buz depolandığı biliniyormuş. Ya zaten geçenlerde yaptığımız bölümde senin verdiğin bir tatlı ismi vardı, hani içecek ismi. Bici bici.
Evet, evet.
Mesela çok eski bir içecek ya da tatlı ne dersek.
Hı hı.
Demek ki ne oluyor? Bizim kültürümüzde aslında var ve hani dondurma, hani Türk dondurması diye de bir tabir var ya literatürde.
Hı hı. Hı hı.
Dünyanın çoğu yerinde hani Tayvan'a gitsen bile Türk dondurması satıyor. Hani bu bayağı 17.
Tabii canım.
yüzyıllardan itibaren gelen bir gelenek baktığında dondurma. Dondurmanın da tabii ki bir şekilde karla karıştırılarak yapıldığında buradan sevgili dinleyene iletelim.
Bu bahsettiğin en başlara dönme olayına katılıyorum ben de. Benim baktığım kaynaklarda milattan öncesine kadar bunun tarihlendirilmesi mümkün diye gözüküyor.
Hı hı.
Hatta işte Çin'den Akdeniz'e, Orta Doğu'dan senin söylediğin Mezopotamya'ya doğru her yerde bunun izine rastlanmış. İlginç olan bu zamanlarda işte hatta bu zamanları geçin biraz daha yakınlaşıyorum. Selçuklu zamanında, Bizans zamanında bu buzun bir nasıl diyeyim sana seçkinlerin sofrasında yer alabilen lüks bir şey olması çok çok değerliymiş.
Çok değerliymiş. Enteresan geliyor şu an için ama.
İnanılmaz enteresan geliyor. Çünkü şu an bir buzdolabının kapağını açmak kadar bize yakın ve sıradan olan bir şey olduğu için özellikle birazdan bahsedeceğimiz Osmanlı zamanında ne tür engebelerden geçip saraya vardığını birazdan dinleyen dinleyenine daha da ilginç gelecektir ne kadar özel bir şey oldu. Yani buzun bu kadar uzun süredir aramızda olduğunu ve içecekler için, yemekler için kullanıldığını ben açıkçası bilmiyordum bölüm öncesinde ve çok lüks bir şeymiş dediğim gibi öncelerinde. Sonrasında ama seninle konuşacağımız daha Osmanlı'ya odaklanacağımız zamanda anladığım kadarıyla ve bulduğum kadarıyla bir saraya giden ve lüks kabul edilen bir buz ve kar durumu var.
Evet.
Bir de böyle gündelik halkın içinde kendi buldukları bir çözüm ve buz durumu var ve kar durumu var.
Hı hı.
Öyle bir ikiye ayrılmış bir şey buldum ben.
Senin biraz önce bahsettiğin hani o zamanların lüks, nasıl diyeyim, maddesiymiş kar ya da buz, ikisi birlikte. Şaşırtıcı olan ise Avrupa tarafından Osmanlı'yı ziyarete gelen Avrupalılar şaşırıyormuş. Çünkü hani halkın kolayca ulaşabildiği bir madde kar ve buz. Çünkü Avrupa'da senin bahsettiğin gibi zenginlerin sofrasında olan, işte ne bileyim halka inmeyen bir durumu varmış.
Evet.
Bu o dönem belki de Osmanlı'nın şansı ya da diğer taraftan da bir fırsatı, hani Uludağ taraflarına yakın olmak belki de hani İstanbul şehrinin, başkentin diyebiliriz herhalde.
Ya Uludağ'ın avantajı var ama dediğim gibi sanırım Uludağ'daki göllerden ve dağlardan getirilen buz genelde saray için getirilen buzdu. Bu evet, <laughs> evet, aynen.
Kaliteliler tabii ki her zaman. <chuckles>
Halkın buzu ve karı aslında yağdığı zaman İstanbul'a veya çevresine onu nasıl muhafaza ederiz ve sıcak aylarda da kullanırız gibi bir durum söz konusu. Onların da tekniği çok steril değil. Yani Uludağ'dakinden biraz daha düşük bir şeyi var, tekniği var halk olduğu için. Ama 16. yüzyıla kadar da zaten çok kısa bir süreden bahsediyoruz. Aslında Yunanistan'ın Teselya bölgesinden temin edilmiş Osmanlı Sarayı'nın kar ihtiyacı ondan sonra Uludağ ve başka yerlerden alınmaya başlanıyor. Bu da bana ilginç geldi. Bu arada bu alıntı yaptığım çoğu bilginin de ismini de buradan vermek istiyorum çünkü Burcu Kurt isimli araştırmacının makalesine dayanıyor.
Hı hı.
Merak edenler onu da bölüm sonunda her zamanki gibi daha derine inmek isteyenler onun da çok uzun bir makalesi var, araştırması var bununla ilgili, onu okuyabilirler. Yani Yunanistan'ın o bölgesinden önce 16. yüzyıla kadar devam ederken sonrasında senin de dediğin gibi hem Osmanlı topraklarına daha yakın, İstanbul'a daha yakın yerlerden alınıyor. Hem de halk kendi içinde bunu nasıl yağdığı zaman tutabiliriz elimizde tekniklerini bulup normal orta sınıf insanın da ulaşabileceği bir şey haline geliyor.
Hı hı.
İlginç olan bazı seferlerde ordunun sefere çıktığı bazı dönemlerde karcı ve buzcuların da yiyecek ve içeceklerin soğutulması maksadıyla sefere götürüldüğü de biliniyormuş. Bu da bana <laughs> yani bırak halkı, şimdi halk ve saray dedik, bir de askerlerle giden bir buz durumu da var.
Evet.
Aslında bayağı keyfine düşkün, ya ben bu buzlu içeceğimi de yudumlayayım şeklinde yaşayan bir toplum gibi görünüyor buradan uzaktan.
Ya şey varmış, hani Osmanlı tarihine baktığımız zaman hep bir şeyin başı var ya, sorumlu tepe. Burada da şey varmış, sarayda karcı başı ve buzcu başı varmış.
<laughs> Evet.
Bunlar sarayın işte kar ve buz ihtiyacını stabil tutup hani depoları doldurup boş kalmaması. Çünkü dönem dönem kıtlık da yaşanıyor. Bunu hani sarayın hissetmemesini de sağlamak gibi görevleri varmış. Senin dediğin gibi seferleri de bir şekilde servis sağlıyorlarmış. Dönemin hızlı <laughs> hızlı ekibi de diyebiliriz. Uludağ'a değindik ama tabii ki Uludağ'dan gelen direkt saraya gidiyor dediğin gibi. Genelde İstanbul ekseninde 3 noktada kurmuşlar bu karlıkları. Şu an biraz garip gelecek hepimize ama bir tanesi Ok Meydanı'ndaymış. Bir tanesi Eyüp, en son olan da Galata civarında bulunuyormuş.
Evet. Eyüp'ü ben de buldum, evet.
Bunlar genellikle kuzey yamaçlarda bulunan bölgelerde saklanan, artık depo mu diyelim ne diyelim, hani ilkel şartlarda da olsa bir şekilde toprağın altında 9 ay boyunca servis ediyormuş ve çok büyük bir pazar varmış o dönem. Şey olarak okudum ben de araştırırken, yani döneminde Osmanlı'da ne kadar kasap varsa O kadar da buzcu varmış. İnanılmaz bir ticaret hacmi varmış.
Mantıklı et anlamında, evet.
O dönemde de insanlar buzlu içeceklerin daha sağlıklı olduğunu düşünerek bir şekilde bu sirkülasyonun içerisinde hep olmuşlar. Yani dediğin gibi eğer imkanı varsa kendisi yapmış karlık ya da buzluk bölümünü evde saklamak için, yağdığı zaman depolamak için. Genelde de insanlar bayağı hani Amerika'da gazete dağıtan çocuklar var ya, o şekilde kar ve buz satan satıcılardan alışverişlerini yapıyorlarmış.
Aynen, aynen.
Şimdi konuşurken biraz böyle ütopik geliyor.
Değil mi?
Çünkü hani evet yani hani kar bekleyen, buz bekleyen insanlar baktığın zaman Şubat ayından işte Kasım ayına kadar bir dönemde.
Ama bölgeler de ütopik geliyor. Şimdi sen mesela Eyüp dedin. Benim listemde Beyoğlu, Bakırköy gibi yerler de var. Kasımpaşa civarı falan.
Mecbur.
Hani bugün düşünüyorsun oraları.
Nüfus yine fazla.
Çünkü kuyu kazmaktan bahsediyoruz. Halkın özellikle kullandığı buz için bir kuyu kazma tekniği var. Çukur kazma tekniği var. Şimdi düşünüyorsun o gün, yani bugün beton götürdüğü için her tarafı hayali bile zor geliyor bana. Çünkü çok büyük geniş alanlar lazım bunu yapmak için. Buzları kesip dörtgen şeklinde yerin çok derinine koyuyorlar ki o yerin altındaki soğukluk onları orada koruyabilsin diye. Bu konuda tabii ki de her konuda olduğu gibi bir gelişme yaşanıyor. Sonrasında ne oluyor? Yavaş yavaş biliyorsun makineler hayatımıza girmeye başlıyor.
<laughs>
<laughs> Makinelerle birlikte insanoğlunun nasıl bugün herkes şikayet ediyor ya McDonald's'a gidiyorum, işimizden olacağız, bir tane ekrana basıyorum, yemeğim hazırlanıyor gibilerinden.
Hı hı, hı hı.
O günün de benzer şikayetini buzcu başları acı bir gerçekle yaşamaya başlıyorlar. Çünkü 1886 tarihinde alınan bir kararla ilk buz fabrikasının Osmanlı topraklarında kurulması onaylanıyor. 1886-1890'lı yıllara gelindiğinde artık suni buz üretimi son derece sık kullanılan ve kanıksanan bir sanayi kolu haline geliyor.
Evet.
Dolayısıyla ne oluyor bizim buzcu başlarının durumu? Senin de tahmin edeceğin üzere dinleyen ve Cihan, bir anda diyorlar ki benim meslek elden.
<chuckles> Yani öyle bir durum oluşuyor doğal olarak.
<laughs>
Sonuçta hani bir şeyi makinalaştırıp daha seri ve daha ucuza ürettiğini düşünürsek ve az efor, yani sonuçta bir bu işin mesafe kısmı da var. Ama ve lakin sonrasında ne oluyor? Çok sayıda şikayet dilekçesi. Bu şeye benziyor ya bayağı.
Evet.
Hani İstanbul'daki taksi sorununa falan benziyor. Baktığın zaman çok <chuckles> yani hani bir direnç, bir değişime karşı bir set çekme.
Evet, ben de onu düşündüm biliyor musun okurken? Uber'le taksi savaşı gibi bir şey geldi aklıma benim de. Hani Uber çıktığında taksicilerin yaşadığı o güvensizlik hissi, biz bir anda elimizden kayıyor mu bu meslek hissi? Orada da buzcu başlarının fabrikaların çıkmasıyla yaşadığı aynı his diye düşünüyorum.
Hı hı.
Farklı dünyalar, aynı hisler.
Ama şey olmuyor tabii ki, yani bir anda ortadan kalkan bir meslekten bahsetmiyoruz. Senin ifade ettiğin böyle 1890'larda iyice artan buz fabrikalarından sonra buzdolabı daha icat edilmemişti sevgili dinleyen ve doğal olarak hani saklama kısmında yine bir problem vardı.
Tabii tabii.
Bir lojistik kısmında bir sıkıntı vardı. Burada yine hacimleri azalsa da tamamen yok olmuyor kar ve buz satan artık tüccarlar diyelim.
1940'lara kadar geldiği söyleniyor bu ticaret hacminin, azalsa da, ama tabii ki daha sonrasında tamamen ortadan kalkıyor.
Oo.
Yani şekil değiştiriyor. Belki de daha sonra beyaz eşya satmaya başlamışlardır Samet.
Ya ben imparatorluğun yıkılışına kadar varlığını sürdürdüğünü, sınırlı bir esnaf kolu olarak sürdürdüğünü bulmuştum kaynaklarımda.
Hı hı. Hı hı.
1940'lar beni daha da şaşırttı. O çünkü Osmanlı sonrası da devam ettiği anlamına geliyor.
Tabii. Gelenekler kolay zaten, hani ortadan kalkan şeyler değil ya. Bir alışkanlık da var. Jenerasyon değiştikten sonra belki de ortadan kalkmış olabilir mi?
Şey oluyor her zaman, bilmiyorum sen de böyle hissediyor musun? Buzcularda da olmuştur bu. Böyle mesela diyelim terzi veya işte son böyle ejderha bükücü. Hani böyle bir meslekler var ve son inatçı biri vardır. Küçük dükkanıyla o koca gökdelenlerin arasında küçük ahşaptan dükkanında inatla hala o mesleği devam ettirmeye çalışıyordur.
Evet.
Bence buzcularda da öyle bir durum oldu. Hani sonuna kadar gideceğim ben şeklinde.
<chuckles> Tam şey ya, unutulan meslekler belki de bir seri olacak bu bölüm, bilmiyoruz ama benim aklıma senin verdiğin örnekten sonra kim geldi biliyor musun?
Evet, olabilir.
Yorgancılar geldi. Hala böyle mahalle aralarında tek tük de olsa gördüğüm zaman vay be dediğim mesleklerden biridir.
Güzel örnek. Yani bence bu tarz küçük esnaflar, terziler veya yorgancılar, işte buzcular varmış eskiden. Hatta biz seninle aslında bu bir seri haline gelebilir diyorsun ama biz seninle bir de bakkal bölümü yapmıştık. Hani şu an hala varlar ama son çırpınışları diyebiliriz bakkallarında.
Evet.
Orada da ucundan girmişiz aslında farkında olmadan.
Evet.
Bu arada pik yaptığında bu buz olayları o kadar talep oluyor ve o kadar yaygın oluyor ki dediğin gibi neredeyse her kasap başına da zaten varmış bir tane. Bu olaylarda Osmanlı insanların işte izin alması gerektiğini, ruhsat alması gerektiğini söylüyor ve bazen ruhsatsız bunu yapmaya çalışanlar oluyormuş.
<chuckles>
Ve kararname çıkarmışlar hiçbir açıklama yapmadan ruhsatsız olanlara ödenmeksizin bütün buzlarına el konulacak diye. Hatta işte bazı kuyuları gidip basıyormuşlar. Ruhsatsız kuyu mu bu? İşte çıkarıyormuşlar buzu içinden saraya götürüyormuşlar falan. Böyle de hani düşünsene o zamanlarda yaşıyorsun ve böyle birkaç tane Osmanlı askeri ve güvenlik sorumluları falan koşuşturuyorlar bir kuyuya doğru buzları almaya.
<chuckles>
Öyle de ilginç canlandırmalar oldu kafamda bunu okurken.
Yani dönem itibariyle çok farklı bir, yani bizim şu an yaşadığımız dönemden bahsediyorum. Farklı bir iş kolunu sevgili dinleyene anlattık. İşin bir de hijyen tarafı var ya, bunu hiç konuşmadık gerçi. Ucundan azıcık değinelim.
Evet.
Bu depoların hani uzun sürede erimeden işte buzu muhafaza etmesi, işte karı bir şekilde stabil bir derecede tutması, temizlik açısından ise hayvanların otlatılmaması ve gezdirilmemesi gerekiyormuş etrafında. Buna özen gösteriyorlarmış.
Ayrıca bu kuyuların etrafını dış etkenlerden korumak için de duvarlarla çeviriyorlarmış. Yani iç kısımlarına da ayrıca hani temizlik açısından özen gösteriyorlarmış ki sonuçta hani halka dağıttığın bir şeyi bir şekilde hani ticareti de temiz yapman gerekiyor.
Evet.
Buradan da anladığımız kadarıyla bir şekilde bunu başarmışlar gibi gözüküyor.
Bu arada şimdi fark ettim, <laughs> bölümle de alakasız olacak ama bir bantlama olayına girmişsin mikrofonunla. Gerçekten gözlerim doldu. Bu podcast'te olan <laughs> adanmışlığını buradan bölüm sonlarında tebrik etmek istiyorum.
Şey gibi düşün, hani konser öncesinde ayağını burkup hemen hızlıca bir sargıyla falan sahneye çıkmak gibi düşünebilirsin sevgili Sametciğim.
Mikrofon saran. Evet, sarmışsın gerçekten de can pirane bir şekilde.
Ne öneriyoruz kısmıyla bir kez daha sen dinleyenin karşısındayız. Her zaman olduğu gibi bazı önerilerimiz var. Belki bölümle alakalı, büyük ihtimalle de alakasız. <laughs> Samet kafasını salladı zaten.
<laughs> Kafamı sallıyorum.
Ve karşındayız sevgili dinleyen. Samet sanırım notlarını bizimle paylaşacak.
Valla bayağı alakasız. Hemen taramalı gibi atıyorum önerilerimi sana ve dinleyene.
Lütfen.
Birincisi her zamanki sevgilimiz Vice News'tan bir YouTube videosu. Why Did America Abandon Route 66? Bu meşhur Route 66'nın içler açısı halini anlatan 40 dakikalık mini belgesel şeklinde iki tane Vice News.
Garip bir hali var gerçekten. Ben o bahsettiğim videoyu izlemedim ama farklı şeyler izlemiştim.
Evet ya.
Enteresan.
Çok enteresan, bence çok keyifli olabilir bunu izlemek. Diğeri de önerilere, yani başkalarının bana yaptığı baskı ve önerilere artık daha fazla karşı koyamayıp eşimle aile dizisi olarak seçip izlemeye başladığımız ikinci sezona da girdiğim Ted Lasso isimli dizi. Şu an Amerika'da Apple TV üzerinden biz izliyoruz. Orada hangi platformda yayınlandığını pek bilmiyorum. Onun dışında da HKBU dinlencesi playlistine hemen iki tane şarkı ekleyip önerileri burada son vereyim. Bir tanesi Rhodes ve Birdie'den Let It All Go. Diğeri de Sleeping at Last isimli gruptan Saturn şarkısı. Bunları da ekledikten sonra kulağımı ve aklımı sana teslim ediyorum sevgili Cihan.
Bombaladın gerçekten sevgili dinleyeni ve beni Sametçim. Bölüm içerisinde bahsettiğim YouTube videosuna atıf yapayım. Eater kanalında neden New York'taki en iyi kokteyl barlar buzlarını Richard Bacato'dan satın alıyor diye bir video yayınlamış Eater. Keyifli, eğer insanlar merak ediyorlarsa, çok da uzun değil zaten.
Hı.
Bunu öneriyorum. İki tane de şarkı var. Hızlıca onları söylüyorum ve kaçıyorum. Can Güngör'den Uçurumlardan şarkısı. Diğeri ise Noel Gallagher's High Flying Birds grubundan Open the Door, See What You Find şarkısını HKBU dinlencesi playlistimize eklemek istiyorum.
Teşekkür ediyorum önerilerin için sevgili Cihan'ım. Ağız dolusu bir grup ismi seçilmiş yine.
Ya sen seversin dedim hani essay tarzındaki grup ismi ve şarkıları. Bu sana ithafen gelsin.
Teşekkür ediyorum sevgili Cihan'ım. Sevgili dinleyen, bir bölümün daha sonuna geldik. Bu önceki, bir sonraki bölümlerde buluşabiliriz. hkbupodcast.com'a gidip Oradan bölümleri indirebilir, önerilere bakabilir ve bazı veya herhangi bir bölümü de ücretsiz, hiçbir yere üye olmadan dinleyebilirsiniz.
Kesinlikle. Bizimle yolculuğa devam ettiğin için tekrar tekrar teşekkür edelim sana sevgili dinleyen ve Samet'in tarif ettiği bölümlerin bazılarında yollarımızın kesişmesi dileğiyle görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Hayat kaçık bir uykudur. Hayat kaçık bir uykudur.
Ve hayat kaçık bir uykudur.